Hele şu anda dağınık bir vaziyette diyebileceğimiz, henüz toparlanmamış bir Malatya karşısında berabere kalması bana göre büyük bir handikap tabii sezon başı açısından. Ondan evvelki haftada gene Karşıyaka beraberliği vardı.
Evet.
Sezon başı olarak bunları mutlak surette galibiyetle bitirmek durumunda idi Beşiktaş.
Kazanmaları,
O nedenle henüz başlarken zor başladı diyorum ben.
evet, bir şampiyonluk hesapları yapan bir takım için söylüyorsunuz tabii.
Tabii, tabii, tabii.
Değerli seyircilerimiz, görüntülerimiz Malatyaspor Beşiktaş karşılaşmasından.
Yeneceğiz büyük ihtimalle. Skor? Skor söyleyemem ama yeneceğimizi tahmin ediyorum büyük ihtimalle.
Rıza, Malatyaspor maçı ile ilgili bir tahminin var mı?
Yani maçtan önce tahminde bulunmak çok zor ama biz buraya yenmek için geldik. İnşallah yeneceğiz.
Malatyaspor takım kaptanı Oktay. Sonuç ne olur?
Malatyaspor bugün inşallah şimdiye kadar kötü giden talihsizliklerine son diyecek bu maçta. Kazanacağız.
Skor verebilir misiniz?
Valla son 2 senedir Beşiktaş'a karşı çok büyük şansımız var. Şansımıza güveniyorum ben.
Ve Coşkun Kutay'ın düdüğüyle karşılaşmaya Malatyaspor başlıyor. Malatyaspor atağı. Levent, Ünal, vuruşunda top Zalat'ın kontrolünde dışarıda. Tekrar Ünal. Orta alandaki bütün toplar bu futbolcuda toplanıyor. Zalat, Ünal, Gökhan, Kadir, Mehmet, Zeki, Beşiktaş atağı. Ceza alanı içine doğru Feyyaz Ali, dakika 15, durum 1-0. Beşiktaş deplasmanda 1-0 öne geçiyor. Ve golü tekrar seyrediyoruz. Ceza alanı içine orta. Feyyaz'ın akıllı kafa pası ve Ali'nin net vuruşu. Beşiktaş 1, Malatyaspor 0, dakika 15. Yine Feyyaz, yine Ali, bu defa Carlos. Feridun, orta içeriye doğru Oktay ve Zalat.
Zalat, Kadir ve Beşiktaş defansı Gökhan'la tehlikeyi önlüyor. İlk 45 dakika Beşiktaş'ın 1-0'lık üstünlüğüyle sona erdikten sonra şimdi ikinci yarı. Mehmet. Mehmet ceza alanı içinde vuruş, top dışarıda. Malatyaspor'un beraberlik çabaları Feyzullah. Feyzullah ceza alana yaklaşıyor, sert vuruyor, Zalat'ı da geçen top ağlara takılınca durum 1-1 oluyor. Dakika 70. Maçın bitimine 20 dakika kala Malatyaspor Beşiktaş karşısında beraberliği sağlıyor. İşte pozisyonu tekrar seyrediyoruz. Eren, Oktay'dan önce Zalat, Gökhan ve tekrar Zalat. Erol, Gökhan, Rıza ve karşılaşmanın skoru Malatyaspor 1, Beşiktaş 1.
Değerli seyirciler, hemen sormak istiyorum. Hatırlayacaksınız, 2 hafta önce de bir kaleci Galatasaray'da uzun yıllar milli takımın kaptanları yapmış olan Turgay Şeren burada kaleciler hakkında yorum getirdi ve sanıyorum o maçta Beşiktaş kalecisi Zalat'ın Beşiktaş kalesi için iyi bir isim, yani o kaleyi koruyabilecek kalitede bir kaleci olmadığını söylemişti. Sizin görüşünüz ne? Siz de bir kaleci olarak uzun yıllar Türk futboluna hizmet ettiniz.
Evet, ben de aynı görüşleri paylaşıyorum diyebilirim. Hakikaten bir Simovic'i düşündüğümde, bir Schumacher'i düşündüğümde tabii ki Beşiktaş kalesine de o kalitede, o değerde bir kaleci düşünüyorum. Bana göre evet, Zalat Beşiktaş gibi şampiyonluğu oynayan bir büyük takımda onu sırtlayacak seviyede bir kaleci değil.
Evet. Eskişehirspor takımında çok başarılı maçları var. Hatta zaman zaman Beşiktaş maçında da.
Şimdi Eskişehirspor'da tabii ki başarılı olma şansı Beşiktaş'a göre çok daha fazla. Çünkü Eskişehirspor'un gayesi şampiyonluk değil. Eskişehirspor'da yapacağı hataların büyük şekilde tepki görmesi bahis mevzu değil. Ve şampiyonluğu oynayamayan bir ekipte de zaten orta sıralarda niyetli olan bir ekipte de görev yapmak diğer takımlara göre daha kolaydır. Hele hele Beşiktaş gibi bir takımda.
Sayın Dino, peki genel olarak Türkiye'deki kaleciler hakkında ne diyeceksiniz?
Şimdi hepimizin bildiği gibi belirli bir zamandır ne yazık ki istenilen seviyede kaleci yetişmiyor.
Buna biraz da yabancı kalecilerin çokluğu bahis mevzu. Ben derim ki yabancı kaleci gelsin, gelsin ama Schumacher gibi kaleci gelsin. Simovic gibi kaleci gelsin. Onun haricindeki kaleciler katiyen gelmesin. Çünkü gençlerimize yazık. Onlara da şans vermemiz lazım. Ama onlara şans verebilmek için kalelerin boş olması lazım. Biz önümüze gelen her yabancı kaleciyi alıyoruz. Ne olursa olsun hiç düşünmeden. Halbuki ben %100 inanıyorum ki bizim gençlere yer verilse
Birçoğundan daha başarılı olabilir.
birçok takımdaki yabancılardan çok daha iyi oynayabilirler. Mesela bir Hayrettin var. Evet. Çocukcağız senelerdir yedekte. Bırakın oynasın bir çocuk ve milli takıma bir adam yetişsin, bir eleman yetişsin.
Oynasın.
Ama Schumacher gibi bir kaleci getireceksek bu gençlerimize örnek olsun.
Tabii aynı zamanda onların eğitici vasıfları olacak diyorsunuz.
Benim tabii onları örnek alsınlar ve kalecilik özellikle ben de küçükken Turgay abiye benzeyeceğim diye seyrederdim gidip maçları. Herkes birini örnek alırdı. Sonrasında iş öyle bir seviyeye geldi ki artık kimse örnek alacak kaleci bulamıyor. Ama hiç olmazsa Schumacher geç de olsa Türkiye'ye gelmiş olması bana göre hem gelecekte belki gençlerin Türk kalecileri olarak onu örnek almaları, belki de Schumacher'in getirdiği profesyonellik anlayışı ile memleketimize de ayrıca bir fayda sağlar diye düşünüyorum.
Daha da yansıma olacak. Sayın seyirciler, ilk haftalarda başarılı çıkışlar yapan iki takım Boluspor ve Ankaragücü bugün Bolu'da karşı karşıya geldiler.
Sezon başından bu yana aldıkları başarılı sonuçlarla dikkatleri üzerlerine çeken ve zirveyi zorlamak isteyen iki takım Boluspor, Ankaragücü. Atak yapan takım Boluspor, kaleci Arif daha önce Özcan Oğal topun çizgi dışından çevrildiğini işaret ediyor. Yine Boluspor atağı, hareketlenen Oliveira uzaktan sert vuruyor, top dışarıda. Salih orta ve Arif. Ankaragücü atağı, Ziya ceza alanı içinde, vuruş Süleyman. Serbest atış Hayati, Süleyman. İlk yarı 0-0 sona eriyor. İkinci yarı Boluspor atağı. Demirovic. Ceza alanı içinde Hamit büyük hatası ve 57. dakikada Erol dokunuyor ve takımını 1-0 öne geçiriyor. İşte pozisyonu tekrar seyrediyoruz. Kale alanı içinde Hamit topu dışarıya çelmekte geç kalıyor. Erol bu hatayı çok iyi değerlendiriyor ve durumu 1-0 yapıyor. Yine Boluspor atağı, orta Metin ve Arif. Şimdi Ankaragücü'nün beraberlik çabaları Abdullah'tan Yücel, orta içeriye. Ziya'dan tekrar Abdullah. Sol tarafta Buşman, Hayrettin şut pozisyonunda, vuruş ve Süleyman.
Hamit'in kafa vuruşunda Süleyman başarılıydı. Arif. Yaşar'ın ortası. Buşman. Hamit. Yücel. Orta ceza alanına Ziya ve Süleyman. Bu dakikalarda Hamit sürekli olarak ileriye çıkıyor ve hava toplarında başarı sağlamak istiyor. Hayati'nin köşe atışı Süleyman. Tekrar Hayati ve top dışarıda. Maçın skoru Boluspor 1, Ankaragücü 0.
Gol açısından kısır haftanın en gollü maçı bu akşam Adana'da oynanan karşılaşmaydı. Adanaspor'la Trabzonspor mücadelesinden görüntüler getiriyoruz.
Atak yapan takım Trabzonspor, İsmail'den Hami.